Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah. Ve lillahil esmaul husna fed'uhu biha. En güzel isimler Allah'ındır. Allah'a o güzel isimleriyle dua edin. Esmâü'l Hüsnâ dersimizde bugün değerli dostlar El-Mü'min ismine sıra geldi. El-Mü'min ismi karşıdakilere güven veren, itimat veren, efendim vaadine güvenilen kimse anlamına gelir. El-Mü'min dediğimiz zaman vaat ettiği şeylerde güvenilen ve güven veren anlamına gelir. Allah-u Teala vaadinde, müminlere olan vaadinde, kafirlere olan vaadinde, hiçbir vaadinde dönmeyendir. Vaadine kesin olarak güvenilendir. Allah bu kurduğu sistemde de Allah'ın mümin ismi cereyan eder. Yani kainatta bir emniyet içindedir. Yani kainat normal şartlar altında her gün güneş doğar, batar. Günler efendim böyle bir gün uzun, bir gün kısa, efendim düzensiz bir hayat yoktur. Dünya hayatında El-Mü'min isminin tecellisiyle güvenilen bir hayat vardır. Zaman zaman deprem, zelzele olur ama bunlar nadir olarak olan şeyler. Genel anlamda hayat normal seyrinde, emniyet içerisinde devam eder. Allah-u Teala müminlere güven verir ve bu güveni efendim hem dünyada hem de ahirette bu güvenin şükrünü eda etmemizi ister. اَلَّذ۪ي اَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ buyurarak Kureyşlileri Allah-u Teala düşmanların şerrinden, açlık ve susuzluktan efendim güven verdiğini, doyurduğu, onları doyurduğunu haber verir ve bunun karşılığı olarak da onlara göndermiş olduğu peygamberlere tasdik etmelerini, ona iman etmelerini ister. Allah-u Teala başka bir şeylere, efendim varlıklara, başka bir güce, bir otoriteye güvenilmesini de istemez. Allah mümin olarak Allah'a inanan kullar sadece ve sadece efendim Allah'a güvenir, ona sığınır, ona dayanmaları gerekir. Allah-u Teala kendisine güvenen kullarını hiçbir zaman yüzüstü, El-Mü'min ismi tecellisiyle hiçbir zaman yüzüstü bırakmaz. Yeter ki sen ona güven. Musa Aleyhisselam mı Hazreti Allah Firavun'a gönderirken korktu Musa Aleyhisselam. Ya Rabbi, Ben ne yaparım onun yanında? Ona nasıl tek başıma şey yapabilirim deyince Hazreti Allah ve la tehaf inneke minel aminin. Korkma. Sen korkma efendim, sen Allah tarafından güven verilenlerdensin buyurdu. Ve Musa Aleyhisselam gitti bu Firavun'u imana davet etti ve hiçbir şeyle karşılaşmadı. Müminler hiçbir zaman gücüne, kuvvetine, sahip olduğu makam ve servetine güvenerek veya adedine güvenerek asıl güvenilecek olan Allah'ı unutmamaları istenir. Bununla alakalı olarak da Huneyn gazvesi Kur'an-ı Kerim'de örnek verilir. Huneyn gazvesine giderken müminler diğer Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te olduğu gibi az sayıda değil, 12 bin kişilik büyük bir orduyla yola çıkmışlardı. Ve dediler ki kendi aralarında biz bu sayı ile mağlup olmamız mümkün değil. Evvelallah hallederiz diye yola çıkmışlardı. Kendilerine bir güven duymuşlardı. Ancak iş böyle olmadı. Savaşın başında hemen efendim hezimete uğrama ve efendim bozguna uğramak ile karşı karşıya kaldılar. Bunun üzerine hemen Hazreti Allah tekrar onlara bir güven vererek efendim tekrar toparlanıp düşmanlarına karşısında muzaffer olmalarını sağladı. O arada işte bu kendilerine güvenmeleri ve sayıca çokluklarına şımarmalarının neticesi böyle bir ikaz ile karşı karşıya kaldılar. Mümin hiçbir zaman ne makamına ne mevkisine tek güvenilecek, sığınılacak yer olarak Allah'ı bilmeli, Allah'a dayanmalıdır. Allah-u Teala kendi yolunda hicret edenlere Allah yardım eder. Yeter ki senin gidişatın, yolun Allah'a olsun. Değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam efendim Mekke'de Medine'ye hicret ederken ona bir güven verdi. La tahzen innallâhe me'ana dedi Ebu Bekir'e. La tahzen, korkma, Allah bizimledir. İki kişiydi. Mekke'nin müşriklerin adedini saymakla bitmez adetleri ve güçleri vardı. Ancak Allah'a güvenen ve Allah yolunda yolculuğa çıkan kimse efendim Allah'ın güveni, Allah'ın efendim hıfz himayesi altındadır. La tahzen innallâhe me'ana tecellisi, sen yeter ki onun yolunda ol. Allah seni, bizi, inananları efendim yüzüstü bırakmayacaktır. Değerli kardeşler, Allah-u Teala mümin isminin tecellisiyle peygamberlerine güven verir. Onlara mucizeler ile efendim müşrik olan kavmine güçlendirir. Peygamberlerine, müşrik olan kavmine karşı peygamberlerine mucize vererek güçlendirir. Müminlere de dünyada ve ahirette efendim muzafferiyet vereceğini vaat eder. Bu vaadine kesin olarak inanmak gerekir. Mümin efendim Allah-u Teala ne vaat etmişse iman edenlere hepsini Vereceğine iman etmek gerekir. Men câe bil haseneti felehu hayrun minha ve hum min feza'in yevme izin aminun. En küçücük de olsa bir iyilik yapan hiçbir kimse yaptığı iyiliğin karşılığını mutlaka görecektir. Mutlaka ama mutlaka görecektir. O kıyamet gününün mahşerin sıkıntılı anında fehum ve hum min feza'in yevme izin aminun. Onlar o günün sıkıntısından emniyet içerisindedir. Allah-u Teala onlara o emniyet verecektir. Kendine iman eden, hayır amel işleyen kullarını. Rabbimizden niyazımız odur ki, tabi aynı zamanda bu ismin de şöyle bir şunu da söylemiş olayım. Mümin de bulunması gibi bizim ismimiz de mümindir, el-mümindir. Allah-u Teala'nın ismidir. Allah-u Teala kendine iman edenlere de mümin ismini vermiştir. Ve Peygamber Efendimiz mümini tarif ederken belki her zaman hatırımızda olması gereken, sıkça duyduğumuz ama hatırımızdan da çıkardığımız, amel etmekte noksan olduğumuz bir hadis-i şerifi ile bitireyim. Peygamber vallahi la yu'min. Kimse efendim vallahi la yu'min, vallahi la yu'min. Allah emin olsun ki iman etmiş olmaz diyerek bir peygamberimiz kesinlikle iman etmiş olmaz. Yemin ederim ki iman etmiş olmaz diyerek konuşmaya başladı. Kim ya Resulallah? Kim iman etmiş olmaz deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam la ellezî la yu'menu caruhu bevaikahu. Komşusu şerrinden emin olmayan kimse iman etmiş olmaz. Allah'a iman eden kul güvenilen bir kul olmalıdır. Alışverişinde, ticaretinde, elinden, dilinden, gözünden, her şeyinden güvende olan bir insan olmalıdır. Rabbim bizleri El-Mü'min ismini tecellisi ile amel eden, mucebince amel eden kullarına eylesin. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.